Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Unity son üç beş aydır kendini toparlamaya başladı. Ve açıkçası bunun da bir neden olduğunu düşünüyorum. İstiyorsanız gelin videoda tartışalım. Öncelikle Unity son birkaç yıldır çok kötü bir politika izledi. Ve bunun sonucunda bir yıl önce ya da dokuz ay önce C E O'nun eski C E O'nun atılmasıyla, istifa etmesiyle sonuçlandı. Şimdi orada ne olduğunu tam anlatmayacağım ama yeni gelen C E O üst kademedeki kişileri kovup daha yetkili, işi bilen, oyun yapmayı daha çok seven, daha tutkulu olan insanları koyduğu gibi hissettiriyor bana açıkçası. Çünkü neden? Son birkaç yıl, aydır yaptığı yeniliklerle birlikte bunu aslında hissedebiliyoruz, görebiliyoruz. Hele ki en son yaptığı açıklamada, yani en son yaptığı etkinlikte, Unite etkinliğinde bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Peki o etkinlikte aslında ne oldu? Ne yaptılar? Teknik olarak baktığımızda aslında yeni bir şey getirmekten ziyade, ki getirdiler fakat eski yaptıklarını daha çok düzeltme odaklı gitmişler. Bunu fark ettim. İşte performans arttırma gibi ya da mesela U R P artı H D R P vardı. Hani bunları birleştirmişler. Veya bazı eks-, eksiklikler var yani. Bunları görmüşler ve gerçekten de onları çözmeye gitmişler. Ama eski yaptığı hatalar gibi mesela bir şeyi genelde getirirler ve bırakıp giderler yani hep böyle yapar. Yani geliştirmezler, yani unutur giderler. Ama artık sanki eski yaptıklarını da bakıp artık onları da geliştirmeye, onları da eksiklerini görüp kapatmaya yönelik bir, e, politika izlediklerini görüyorum açıkçası. Siz böyle düşünüyor musunuz? Merak ediyorum. İstiyorsanız yorumlarda buluşalım, konuşalım. Son zamanlarda Unity daha kendini toparlamaya başladı. Daha artık gerçekten kaybettiği kullanıcıyı belki alabilir. Geri toplayabilir. <clears throat> Son yaptığı politikalar açıkçası, e, izlediği yol benim açıkçası hoşuma gitti. Sonuçta her gün kod yazan, oyun geliştiren kişileriz yani. İşimiz bu. O yüzden kendini toparlaması ve doğru yolda gitmesi, artık hani topluluğun da önemsemesi gerçekten çok önemli bir şey. Mesela runtime fee'yi kaldırdı en sonunda. Unity altı ile birlikte. Mesela ben multiplayer oyun geliştiriyorum. Son bir yılda yaptığı şeyler gerçekten inanılmaz iyi yani. Gerçekten multiplayer alanında. Yani kesinlikle olması, önceden yapılması gereken şeyler. Mesela ben online oyun geliştirirken en az üç dört tane Unity açıp yapıyorduk yani. Ama şimdi son getirdiği şeyler sadece bir tane Unity ile üç dört tane, yani play'e bastığında üç dört tane Unity arkada açılıyor, kapattığında üç dört tane Unity otomatik kapanıyor. Önceden öyle değildi yani. Gerçekten önceden üç dört tane Unity açıyorduk farklı farklı. Oradan tek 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 ona bağladık, sonra kapatıyorduk tek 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 falan. Çok uğraştırıcıydı. Mesela ya demek istediğim şu kısacası. Eski yaptığı şeyleri ve eksiklikleri görüp onları kapatma üzerine gitmiş. Ve bunu aslında her şeyde yapmış yani. Mesela yapay zekada pek kullanılmadığını hissetmişti yani. O en son yaptığı şeyler mesela pek kullanılacak gibi değildi ama artık onun da üstüne gitmiş ve gerçekten belki bir yıl sonra, iki yıl sonra yapay zeka getirdiği yapay zeka Muse vardı. Mesela Muse'la birlikte gerçekten kullanılabilir bir kıvama gelebilecek gibi gözüküyor. Açıkçası sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Aşağı yazarsanız çok güzel olur. Onun dışında yorumunuzu da yazarsanız çok memnun olurum. Herkese iyi günler.